Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang di
Elasu, Selim, ne yapıyorsunuz?
Anne, ben bir ses duydum.
Evet, ben de bir ses duydum.
Aa, Aa, Tung Tung Sahur gelmiş.
Nereden geldi acaba? Nerede? Hani nereye gitmiş? Burada mı acaba?
Anne.
Bakalım. Burada yok. Nerede?
Nerede mi?
Şuradaki küçük odaya da bakalım.
Anne.
Gel şuraya şuraya.
Hadi buraya da bakalım.
Bakalım. Burada da yok. Ay, nereden geldi bu ses?
Nerede geldi bu ses? Bir ses duydum ben.
Biz nereye bakmadık?
Baranini Yoksa Tung Tung Sahur mu?
Buraya bakmadık.
Baranini cappuccino mu?
Bakalım hangisiymiş. Gel bakalım, geç. Geçin bakalım.
Tung Sahur burada.
Tung Tung Sahur buraya gelmiş.
Eyvah. Hemen onu öldürelim yapıyor.
Ne yapacağız şimdi?
Ya saklanalım.
Gelin hadi saklanalım yanımıza gelmeden, çabuk çabuk. Nereye saklanacaksınız? Defne sen de saklan, koş. Defne koş Defne. Saklanın çabuk, yanımıza gelmesin. Siz saklanın, ben orada mı diye bakıp geleceğim hemen. Bakalım burada mıymış? Ay, küçücük olmuş bu. Küçücük olmuş Tung Tung Sahur. Çabuk gelin bakın çabuk. Çabuk. Gelin bakın çabuk.
Aa, çok küçücük.
Evet, şuraya gelmiş. Ela tam senin önünde. Çabuk. Aa, kayboldu. Aa, yanımıza gelmiş. Küçücük olmuş bu.
Küçücük olmuş. Tung Tung Sahur küçücük olmuş.
Tung Tung Sahur küçücük olmuş. Geçin bakayım yanına. Aa, kayboldu.
Nereye kayboldu şimdi?
Nereye kayboldu? Gel şuradan, acaba dışarıya mı gitti? Şuradan bakalım. Geçin. Defne gel Defne.
Yok ki.
Acaba oraya mı gitti?
Yok burada.
Aa, dışarıya çıkmamış. Nereye gitti acaba? Bir de oradan bakalım.
Burada da yok.
Burada da yok. Nerede o zaman? Defne nerede?
Aa, ben bir ses duyuyorum.
Hani? Nerede?
Ben bir ses duyuyorum.
Burada mı?
Ben bir ses duyuyorum.
Nereden duydun sesi?
Bir yerden duydum. Aa, gördüm Tung Tung Sahur'u.
Hani? Nereye gitmiş bakalım? Aynı yerine gelmiş yine. Buradaymış. Gelin şuradan bakalım çabuk. Hiç hareket etmiyor bu.
Evet.
Aa, bize vuracak. Ne yaptı? Vurdu. Hadi geçin önüne, dans edin.
Tung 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 sahur.
Hadi.
Anomali mengerikan yang hanya
Bak. Elasu Tung Tung Sahur dans etmeye başladı.
kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut.
Hadi geç yanına, sen de dans et. Hadi Selim sen de.
Nasıl Tung Tung Sahur dans ediyor?
Tung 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 sahur.
Evet, böyle ellerini açıyor böyle.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Hadi siz de yapın.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut.
Defne sen de çabuk. Çabuk.
Tung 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 sahur.
Defne sen de oyna. Oyna çabuk.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
<laughs> Defne oyna Defne.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga. Tung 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 sahur.
Tung Tung Sahur oyun oynuyor.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut.
Hayır sana vurmuyor bu tarafta. Tung Tung Sahur bu tarafa geçti.
Görmüyor ki.
Gel. Oynuyor, dans ediyor. Hadi siz de dans edin. Hadi geçin dans edin hadi.
Ben
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Aa, Selim kafasına vurdu.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut.
Kaç kaç kaç, yakalamasın bizi. Çabuk kaç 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 kaç. Saklanın. Saklan Defne saklan. Çabuk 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 çabuk. Saklan. <gasps> Bizi burada bulamaz. Bizi burada artık bulamaz. Siz burada durun tamam mı? Ben bakacağım şimdi. Nereye gitmiş acaba Tung Tung Sahur? Burada mı? <gasps> Burada bekliyor hala. Tung Tung Sahur orada bekliyor. Hadi biz evimize gidelim. Kaçın kaçın hadi. Çabuk çabuk.